Yanımda işte hanım vardı, kayınvalideler falan vardı. Kayınvalide bile kadın şuna bak diyor, sigarasını işte yola attı diyor. Yani e, o bu kadar kurak bir anda bir, bir kıvılcım yetiyor ormanı yakmak için. Ya atmayın arkadaşlar. Ara, aracınızda kül tablosu var ya, içiyorsan bunu kül tablona söndür. Niye atıyorsun yola? Yani ne derdin ne senin be kardeşim ya? Umuruna değil insanın. Pislik konularını hep bütün YouTube'da kanal olan arkadaşlarımız işte televizyonlarda orada burada hep işleniyor. E, tabelalar koydular şimdi, yola çöp atma, işte pisliğini de al yanında götür falan. Ama yok abi, yok. Gidiyorsun önünde adam çöpünü atıyor, bilmem ne atıyor. Bazen dayanamıyorum, müdahale ediyorum. Ee, bazen de böyle kar- karşılık veriyorlar ki bizde genellikle karşılık veriyor. Karşılık veriyor. Al kavga, yani kavga çıkacak diye de müdahale etmeyecek miyiz bilemiyorum ki ya. Adam hem suçlu, yani özür dileyeceği yerde adam dayılanıyor, üzerine yürüyor. Bilemiyorum ya. Evet, benzinimiz tek baklaya düştü. Ama öyle tahmin ediyorum ki Torbalı çıkışına kadar yeter diyorum. Biraz da e, fazla sürat yapmayız. Çünkü sürat yapınca daha çok yakıyor. Şöyle bak, yol kenarlarına bakıyorum şöyle. Bilmiyorum gözünüze çarpıyor mu arkadaşlar? Petler, pislikler, şöyle ambalaj, poşetler, yani e, yolda giderken yemişler, içmişler, pisliklerini atmışlar. Yani bunu o poşeti e, arabanın içinde tutup çöpleri poşetin içine koyup bir mola verdiğin yerde ya da ne bileyim e, yani herhangi bir yerde çöpe atmak bu kadar zor mu ya? Burası da sağ tarafımızda oğlan anası. Buralar hep tarlaydı arkadaşlar. Görüyorsunuz verimli tarlalara. Şimdi herkes ev yapıyor. Bu depremler korkuttu insanları. Bu tür e, yerlere alçak bina yapıp buralara taşınıyorlar. Arazisi olanlar arazisine, arazisi olmayanlar arazi alıp bu tür yerlere taşınmaya başladılar.
Buralar hep tarlaydı. Her taraf ev dolu arkadaşlar. Az kaldı artık. Ee, birazdan Torbalı'dan çıkış yapacağız. Çıkış yaptıktan sonra da Opet var orada. Ben Opet'ten alıyorum yakıtları arkadaşlar. Orada da Opet var. Oradan yakıtımızı alır. Ondan sonra rahat rahat köye doğru yola çıkarız. Akşam eee, abimin teyzeoğlu abim var. Eee, yetmişli yaşlarda. Çok sevdiğim bir abim. Görüşmüyoruz ama yani bizim işte sevgilerimiz de böyle. Pek ailece görüşmüyoruz. Arayıp sormuyoruz birbirimizi. Ee, onun torununun sünneti var. Mutlaka bekliyorum dedi. Ona gideceğim. Gitmişken de bir gece kardeşim köyde zaten. Köyde kalırız akşam da yarın öğleden sonra yine İzmir'e dönerim. Çok yağmur yağdı bu sene. Tarla ot içerisinde. Biraz kanyaşı ilacı diyorlar. Ot ilacı attık. Tarlanın yarısında bitti o da. Tarla dediğim gibi tarla yani bayağı büyükçe bir yer. Yarısında bitti. E, tamam attığımız ilaç kanyaşıları e, attığımız yere kadar e, halletmiş ama sade onunla bitmiyor ki, bir sürü yabani ot var. Neredeyse benim boyumda otlar var. Eğer e, tarlaya girişte kameramızın şarjı oraya kadar yeterse, bir e, sıkıntı çıkmazsa görürsünüz. Hatta kardeşime telefon ettim. E, dedim o otlardan motorla girebilir miyim oraya? Girersin herhalde falan dedi. Bilmiyorum, bakacağız, deneyeceğim. At, bir, e, dünkü akşamki düşüncem, teyzeoğlu var, onun orada motoru bırakıp, onun çünkü hemen yolun girişinde şey var, yeri var, evi var. Orada sıkıntı olmaz diye. Orada bırakacaktım şeyi, motoru. Ben e, yayan gidecektim kardeşim oraya. Çok fazla mesafe yok zaten. Ama e, o e, kısa mesafeyi de yürümek istemedim. Çünkü motosikletin çantasında eşyalar var biraz. Evet, şimdi burada depomuzu dolduralım. Rahat rahat yolculuğumuza devam edelim.
Evet, benzinimizi aldık, depomuzu doldurduk ama ya on sekiz buçuk litre alıyor bu da on iki litre benzin aldı. Demek ki varmış daha yani. Göstergede bizim biraz belki şey var. Hata var ama ben arkadaşlar arabada da motosiklette de benzini aşağılara indirmiyorum. Gördüğünüz gibi tek balıklıya düştü diye bir sürü stres yaptım. Yol yapıldı. Üstten geçiyor. Döner kavşak vardı eskiden. Ee, nasıl oldu derseniz çok güzel oldu tabii ki. İyi oldu bu. Buradan öyle e, trafiğe takılmadan geçiliyor artık. Eskiden orada döner kavşak vardı. Döner kavşağı o oradan dalıyor, bu buradan dalıyor. Keşmekeş trafik lambası da yoktu. Evet, Torbalı'ya geldik. Şimdi Torbalı'dan geçiyoruz. Önümüzde kavşak var. Kavşaktan sola Bayındır'a döneceğiz. Düz aslında Tire yolu dümdüz gidiyorsunuz. Bayındır şey, şey düzeltiyorum. Torbalı merkezden geçip gidiyorsunuz. Ama dediğim gibi burası Bayındır yolu bölünmüş yol olduğu için rahat rahat gidip geliyor. Yani kavşaktaki araç, bakın arkadaşlar, bu bizim ülkemizde hiç uygulanmayan bir trafik kuralı. Ben ehliyet sınavlarına giriyorum. Ehliyet sınavlarında kavşaktaki araca yol vermezse aday ehliyet vermiyoruz biz. Ehliyet alamıyor ehliyet. Çünkü e, kavşakta bulunan araçların geçiş önceliği onlardadır. Yani ona yol vermeyince biz de ehliyet vermiyoruz. E, trafik kuralını ihlal ettiği için. Ancak e, inanın hiç kimse bu kuralı uygulamıyor. Eh, eh, eh. Samanların içinde kaldık. Makineyle çıkmış, ya, makine arkadan saman atıyor durmadan. Evet, toprakla uğraşmayı seviyoruz. Yalnız sürekli burada kalmadığımız için işte bu sene yine bir sürü şeyler diktik. Patlıcan, biber, domates, e, bam, e, şey, e, bamya, e, börülce, e, baya çok şeyler diktik. Ancak Ya tam böyle çapa zamanı, şey zamanı gelmiyoruz buraya. Gelemiyoruz daha doğrusu. İkimiz de memuruz, öğretmeniz. Dolayısıyla her tarafı ot basıyor. Bir de bu seneki gibi çok fazla yağmur yağınca tarlalar ot içerisinde kaldı. Hayvanlar için iyi ama bizler için kötü. Ektik, ektiğimiz şeyler otların içinde kaybolup gidiyor, olmuyor. Burası da canlı. Tabii mutlaka bilen arkadaşlarım çoğunluktadır buralar ama hani hiç bu tarafa e, gelmemiş, buraları bilmeyen ve şu an sesimizi alıyorsa, çekimde düzgün oluyorsa kanalımıza koyarsak, e, izleyen arkadaşımız olursa, yolu düşerse hafiften bilgilendirelim diye anlatıyoruz. Yani izleyip de arkadaşlar kanalımıza da abone olursanız bizi de desteklersiniz, memnun oluruz. Biz pek bu işin şeyini pek bilmediğimiz için bizim videolarımız genellikle öyle işte kendi başıma yaptığım için, elimden geldiğince becerdiğim için profesyonelce değil, olduğu kadar yapıyoruz. Saman taşıyor, samanları kasadan dışarıya taşı, taşımış. Evet, Bayındır'dan da geçtik. Çıktık Bayındır'dan. Bayındır'dan sonra Çatal mevkisi var. Çatal mevkisinde kavşaktan sağa Tire'ye doğru döneceğiz. Önümüzde de bir kardeşim var. Beraber. Bazen o beni takip ediyor, ben onu takip ediyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre. Buradan gidiliyor artık Ödemiş Kiraz'a, Tire'ye. Yani bu da bölünmüş yol yapıldı. Ben geçen yıl geldiğimde Kiraz'dan geldik bu tarafa doğru. Gene aynı grup, aynı arkadaşlarla. Ee, Ödemiş'ten biraz bu tarafa kadar bir e, geliyorsunuz. E, bu çift yol anca oraya kadar gidiyordu. Ödemiş'e kadar gitmemişti. Bilmiyorum şimdi Ödemiş'e vardı mı. Yol yapımı devam ediyordu daha.
Bu önümüzdeki kavşaktan sağa döndüğümüzde Tire'ye giriyor, geçiyoruz. Ama ben şurada eski yola sağda görüyorsunuz tabelalar var. O lambalara takılmamak için buradan içeriye kaçıyorum arkadaşlar. Böyle eski yoldan Tire yoluna giriyorum. Burası eski yol. Burada kavşakta lambalar var. Uzun süreli yanıyor arkadaşlar. Bende de mont var ya. Beklemek istemedim. Buradan aradan kaçıvereyim dedim. Duracağım orada, terleyeceğim. Şimdi yavaşlayınca bile terliyorum. Sağlı sollu sılaçlık darı dikmişler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada genellikle tarlaları bu mevsimde bu amaçla kullanıyorlar. Çünkü besicilik yaptıkları için hayvanlara, özellikle büyükbaş hayvanlara bunun sılajını yediriyorlar. Bunlar büyüyor. E, darıları da üzerinde oluşmaya başlayınca, darılar da oluşunca bunların e, özel sılaj makineleri var. Onlar geliyor. Onları biçiyor, parçalıyor. E, parçaladıkları yanında yürüyen kamyona ya da traktörün romorkuna atıyor. O da götürüyor. E, tarla sahibinin ayarladığı yerde, arazisinde bir yerde biriktiriliyor. Tabii onun da işlemleri var. Ee, üzerinde traktörle gidip geliyorlar, iyice eziyorlar. Hava almaması lazım. Hava alırsa işte bozuluyor, e, hayvan yemiyor. İyice bastırıyorlar, presliyorlar. Üzerinde bir tane traktör devamlı boşaltıyor, gidip geliyor. Sonra üzerine işte naylonla, poşetle kapatıyorlar. Ee, üzerlerine ağırlık, eski lastikler atıyorlar, e, kum atıyorlar, e, kumla e, kapatıyorlar falan filan. Böyle.
Evet, e, bizim Tire'ye mototren çalışıyor ama sağımda arkadaşlar e, yapımı devam ediyor. Elektrik direkleri ve teller de yavaş yavaş bağlanmaya başlamış. E, büyük olasılıkla elektrik tesisat döşendiğine göre e, elektrikli tren gelecek buraya. Belki İzban Torbalı'dan ek sefer yapabilir buraya. Büyük olasılıkla öyle olur diye düşünüyorum. Çünkü Selçuk'a kadar, Torbalı'ya kadar e, hatta e, arada bir ne kadar yarım saatte midir, kırk beş dakika mı, bir saat mi Selçuk Aliağa arası da İzban seferleri var. O anlamda buraya da e, yakın zamanda elektrikli tren seferleri başlayacak diye düşünüyorum. Yapım tesisatın döşenmesi devam ediyor. Evet arkadaşlar, Tire'ye geldik. Şimdi çevre yolundan ileriden içeriye girerek ben bir Migros'a uğrayacağım. Oradan bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra köye geçeceğim. Orada bir eğer kamera çekim yapıyorsa çekimi durduracağım. Ama tekrar şey yaparken, köye giderken o köyün girişini falan köye göstermek istiyorum. Ee, yine kamerayı Migros'un önünde binerken çalıştırıp devam etmeyi düşünüyorum. Tire arkadaşlar güzel bir yer. Yeşillikler içerisinde yaşanacak bir yer. Dolayısıyla göç de alıyor. Görüyorsunuz. Eski Tire biraz daha yukarıda, orada sokaklar çok dar. Ama buralar güzel, yeşillikli, geniş geniş. O anlamda tercih ediliyor. Ama bizim tercihimiz yine her zaman şey, köy. Evet. Burada şimdi Migros'tan alışveriş yapıp devam edeceğim arkadaşlar. Şuraya koyalım.
Evet, Migros'tan alışverişimizi yaptık. Köye doğru yola çıktık. Burası, bu yol arkadaşlar Gökçen, Beydağ, Ödemiş. Böyle devam eden yol. Bu Tire'den çıktıktan sonra ilk köyde bizim köyümüz. Ancak şu an e, artık köylükten çıktı, Tire'ye bağlandı, mahalle oldu. Hani derler ya bir sigara içimlik yol diye. Bizim köy öyle bir sigara içimlik yoldu. Migros'ta motordan inip binerken valla bayağı hatır sayılır şekilde terliyim şu an. Montun önü falan açtım böyle. Fıldır fıldır ese ese gidiyor. Burası Tire'nin küçük sanayisi. Önümüzde bayrağımızın olduğu yer e, Tire Süt Kooperatifi benzin istasyonu. Kooperatifin benzin istasyonu. Mahmut abi zamanında, Mahmut abi bu Tire'ye çok şey kazandırdı, görüyorsunuz. Tarım aletleri de satılıyor burada. Çocukken altta bir şu an taş döşeme bir yol var, atıl vaziyette. E, yol oraydı, böyle ileriye bütün köylere doğru, Gökçen'e doğru giderdi. E, mahkumlara Osmanlı zamanında yaptırıldığı söyleniyor. Taş döşemeli bir yol. Sonra bu yol yapıldı. seksenli, seksenlerde yapıldı burası. bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen yıllarında benim arkadaşımın babası çalışmıştı bu yol yapımında, dozer kullanıcısıydı. Evet, yol, levhayı geçtik boynu yoğun diye. <laughs> Buradan sola. Köyümüz esas köy sağda, yukarıda, dağda arkadaşlar. Ama şimdi gençler artık herkes görüyorsunuz yol kenarlarına, buraya aşağıya, ovaya doğru indiler. Ee, buralarda oturuyorlar. Ee, yani tarlanın içine ev yaptılar. Hem hayvancılık yapıyorlar hem de e, tarlada kalıyorlar. Daha önce ben çocukken böyle tabii çok fazla değil de birkaç tane hayvan beslerlerdi. O birkaç besledikleri hayvanlar da köylerden öyle aşağı gelirken yanlarında getirirler. Yani iplerle bağlı dururdu. Ama şimdi bayağı çok besliyorlar.
Evet, burası köyümüzün kahvesi. Bu gördüğünüz yol işte taş döşeme. Buraya asfalt döküverdi belediye de. Uzantıları taş. Bu benim çocukluğumdan beri geçtiğimiz şimdi kahve çınar altında bir kahve. E, orada millet onun gölgesinde hala öyle tahmin ediyorum. Benim hatırladığım bir altmış yıllık geçmişi var. E, benden öncesi de mutlaka vardır. Herhalde yüz yıllık bir geçmişi vardır o kahvenin. Şimdi bu aşağıya arkadaşlar bu yol böyle gidiyorsunuz. E, ta Küçük Menderes'in oralara kadar öyle ova aralarından o geldiğimiz yollara Küçük Menderes, Küçük Menderes'i geçince eski Ödemiş yollarına kadar gidiyor. Hep ova aralarında. Buralar topraktı. Şu solda gördüğünüz sarı ev benim teyzeoğlunun evi. İşte motoru buraya bırakayım, gideyim diyordum ama şeyi söyleyemiyorum. Elimde eşyalar olacağı için deneyeceğiz. Kardeşimin evi de sol tarafta ileride. Dış cephesini boyatamadık daha. İnşallah o da boyanacak. Şu gördüğünüz yerde benim annemlerden kalma bir ev. Orada da işte anmak istemiyorum ama ister istemez benim küçüğüm kız oturuyor. Şimdi bakalım buradan otlarla. Şimdi burada pek yok da kardeşim oraya varınca var. Nasıl baş edeceğiz? Bu gördüğünüz ağaçlar arkadaşlar, oğlan kardeşimle hep biz diktik. Ondan hiçbir emeği yok ama hazıra kondular. Yapacak bir şey yok. Evet, işin kolay kısmını atlattık. Şimdi işin zor kısmı şurada çok boylu otlar var. Onları nasıl geçeceğiz? Evet, bizim karşılama şeyi çıktı önümüze. İyiymiş ya, ben araba gele gide burayı şey yapmış, yol yapmış. Geçebildik rahatlıkla.
Evet. Ne oldu? He? Karşılama komitesi karşıladı bizi. Hoş bulduk. Hayırdır ya, uyuyor musun hep? Ya. Sen ne yapıyorsun? İyisin. Biber mi diktin? He? Süs biberi. He, iyi. Evet. Evimize geldik. Kardeşim dediğim gibi burada. Böyle arkadaşlar, yağmur bol olunca her yeri ot bastı. Şu önümüzdeki yerlere sebzeler dikmiştik. Ee, geçen gün. Şurada ıhlamur var. Tahtası devrildi. Ona bir tahta çakarız. Ben de şimdi arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Üzerimi değişeceğim, terledim. Fazla terlemeyeyim. Çünkü burada elbiselerim yok. Akşam bu temiz elbiselerle düğüne gideceğiz. Görüşürüz. Hoşça kalın.